Dostlarım herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere yatırımlı ve yatırımsız oyun oynayarak para kazanabileceğiniz yepyeni bir sistemden bahsedeceğim. Sitenin ismi Legend of Constellations arkadaşlar ve sitenin linkini aşağı açıklama kısmına bırakacağım. O link üzerinden siteye erişim sağlayabilirsiniz. Dostlarım bu oyunu aynı Mobile Legends'a da benzetebilirsiniz. Yani farklı farklı karakterler var ve bu karakterler üzerinden kazanç elde edeceksiniz. Şimdi zaten sitenin ana yüzüne baktığımız zaman burada zaten efektlerinin ne kadar kaliteli olduğunu detaylı bir şekilde görüntüleyebiliyorsunuz. Şimdi sayfayı aşağı kaydırdığımız zaman burada mesela ne düşündüğümüzü öğrenin diyor. Yani burada oyunla ilgili birkaç tane bilgilendirme vermişler. Ben isterseniz sizlere kısaca anlatayım. Şimdi bu oyunun ana yüzünde ATS coin var dostlarım ve bu coin'i şu anda 25 sente tekamül ediyor. Şimdi bu karakterler üzerinden, yani zaten birçok karakter var ve bu her karakter üzerinden farklı şekillerde ATS coin kazanacaksınız ve bu şekilde de kazanç elde etmiş oluyorsunuz. Ondan sonrasında sayfayı tekrardan aşağı kaydırdığımız zaman oynarken nasıl kazanırsınız diyor. Yani dediğim gibi bu ASTR coin üzerinden kazanç elde etmiş olacaksınız. Zaten oyuna giriş yaptığım zaman da detaylı bir şekilde sizlere göstereceğim. Sonrasında karakterlere baktığımız zaman burada şifacı, savaşçı, ondan sonrasında ona benzer birçok karakter mevcut. Burada da detaylı bir şekilde görüntüleyebiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi her bir karakterin farklı özellikleri var. Mesela birisi can basıyor, sonrasında birisi büyücü uzaktan saldırıya geçiyor. Yani ona benzer birçok burada karakter mevcut. Sonrasında oyun özellikleri kısmına baktığımız zaman da mesela oynarken kazanın demiş. Yani kullanılabilir hale geldikçe benzersiz ve ödüllendirici kahramanları toplayın. Her gün aynı anda hem eğlenin hem de para kazanın demişler dostlar. Yani dediğim gibi karakterler üzerinden burada kazanç elde etmiş olacaksınız. Sonrasında burada PvP yarışması, sonrasında savaşlar gibi, yani farklı farklı zaten oyunun içerisinde birçok etkinlik mevcut. Bu etkinlikler üzerinden farklı şekillerde kazançlar elde edebileceksiniz. İsterseniz zaten sizlere mesela uygulama, yani dostlar çok iyi. Çünkü hem iOS hem de Android'de bulabilirsiniz. Zaten aşırı büyük dostlarım. Onu dile getireyim. Ondan sonrasında burada beyaz kitap var. Yani buraya tıkladığımız zaman da yani burada da sitenin geleceğe yönelik yapacakları projeleri detaylı bir şekilde sizlere göstereceğim. Buradan tabii ki dil seçeneğini Türkçe olarak değiştiriyorum. Ondan sonrasında buradan mesela yol haritası kısmına bastığımız zaman, yani bunlar zaten 2022 yılında, yani şu anda yapmış oldukları tasarımları görüntüleyebiliyorsunuz. Yani bu tikli olanlar şu anda yapılmış ama geleceğe yönelik bakacak olursak da mesela Lonca sistemi genel beta, sonrasında ASTR akıllı sözleşme tasarımı, sonrasında NFT döküm tasarımı, sonrasında yine burada yani PvP arena çevrim dışı beta diyor. Yani buna benzer geleceğe yönelik birçok çalışma yapacaklarını burada detaylı bir şekilde gösteriyorlar. Yani diğer uygulamalar ya da diğer oyunlar gibi uyduruk değil dostlarım. Yani kazanç elde etmek açısından mutlaka dediğim gibi indirmenizde fayda var. Ondan sonrasında isterseniz oyunun içeriğine geçelim ve sizlere kısaca yine bilgilendirme vereyim. Şimdi oyunun içeriğine giriyorum.
Dostlarım, oyuna girdiğimiz zaman ana yüzü bu şekilde. Yani zaten sol üstte de görmüş olduğunuz gibi dil seçeneği mevcut. Normalde ilk açıldığı zaman İngilizce olarak açılıyor. Siz buradan dil seçeneğini Türkçe olarak değiştirebilir ve rahatlıkla kullanabilirsiniz. Şimdi oyunun içeriğine geçelim. Evet, şu anda yükleniyor. Dostlarım, oyunun içeriğine girdiğimiz zaman da burada görmüş olduğunuz gibi kazanç kısmı var ve bu kazanç kısmında farklı farklı karakterler var. Yani sizin almış olduğunuz karakterler tabii ki burada gözükecek. Şimdi oyuna ilk kaydolduğunuz zaman sizlere mesela bu karakteri ücretsiz bir şekilde herkese zaten veriyorlar. Ve bu karakter mesela 24 saatin sonunda sizlere 2.16'lık bir ASTR coin kazandırıyor. Ve dediğim gibi her bir ASTR coin de şu anda 25 sente tekamül ediyor. Ve bu karakter mesela şu anda 2 gün boyunca çalışacak ve 2 günün sonunda da bizlere 4.32 ASTR'lik bir kazanç sunacak. Yani o da şu anda 1 dolar, yani 1 dolar 10 sente tekamül ediyor. Dediğim gibi ücretsiz bir şekilde bunu kazanmış olacaksınız. Sonrasında kahraman kısmına bastığınız zaman da zaten alt tarafta da detaylı bir şekilde görüntüleyebiliyorsunuz. Savaşçı, sonrasında büyücü, şifacı gibi buna benzer karakterleri burada detaylı bir şekilde görüntüleyebilirsiniz. Eğer karakterleri geliştirmek isterseniz de buradan mesela geliştirecek olacağınız karakterin üzerine basacaksınız. Mesela ben şu anda bunu 6. seviyeye getirdim ve dediğim gibi her bir arena sonucunda zaten sizlere XP sunacak ve bu XP'ler sayesinde de karakterlerinizi dediğim gibi geliştirme hakkına sahip olacaksınız. Sonrasında tekrardan geri geliyorum ve bu şekilde de tabii ki daha fazla kazanç elde etmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Sonrasında kampanya kısmına geldiğiniz zaman da burada zaten meydan okuma kısmında var. Yani buradan siz dediğim gibi arenayı başlatacaksınız ve buradan kazanç elde edebiliyorsunuz. İsterseniz sizlere de detaylı bir şekilde göstereyim. Şu anda mesela bir tane meydan okuma yapalım. Buradan tamam kısmına bastım. Görmüş olduğunuz gibi yani bu şekilde oyun oynayarak kazanç elde ediyorsunuz. İsterseniz 5 vs 5, isterseniz 3 vs 3 şeklinde, bu tabii ki size bağlı olarak şekilleniyor. Şimdi maç sonucuna bakalım, kazanacak mıyız? Görmüş olduğunuz gibi ben zaten karakterlerimi şu anda geliştirdiğim için daha fazla atak vuruyorlar ve o yüzden de daha fazla kazanç elde etmiş olacağız. Evet, şu anda maç zaten bitmek üzere, yani kazandık gibi gözüküyor. Ve buradan dostlarım X sayısını yani hızlandırma ya da yavaşlatma yapabilirsiniz. O da tabii ki size kalmış, yani hızlı bir şekilde bitmesini istiyorsanız buradan X3 olarak değiştirebilirsiniz. Sonrasında lonca kısmına bastığınız zaman da yani buradan arkadaşlarınızı davet ederek de kazanç elde edebilirsiniz. İsterseniz onu detaylı bir şekilde göstereyim. Lonca kısmına gireceksiniz ve arkadaşları davet et kısmına basacaksınız. Sonrasında davet ettiğiniz kullanıcılar için isterseniz mesela sizlere ne kadarlık bir kazanç sunacaklarını göstereyim. Mesela 5 arkadaşınızı davet edin, Gemini Colin'i alabilirsiniz diyor. Yani bu sol üstteki karakteri siz 5 tane referans getirdiğiniz zaman ücretsiz bir şekilde alabileceksiniz.
Ondan sonrasında 15 arkadaşınızı davet edin ve arkadaşlarınız 20 ASTR üretiyor. Kratel Kırili alabilirsiniz diyor. Yani o da şu ortadaki karakter ve dostlarım sizlere dediğim gibi 20 ASTR'lik bir kazanç sunacak. O da yani 5 dolara tekamül ediyor. Ondan sonrasında 40 arkadaşınızı davet edin ve arkadaşlarınız 100 ASTR üretiyor diyor. Yani o zaman da 100 ASTR'lik bir kazanç elde edeceksiniz. 40 arkadaşınızı davet ederseniz o da sizlere 20 dolarlık bir kazanç sunmuş olacak. Ondan sonrasında zaten burada görmüş olduğunuz gibi sizlerin referans bağlantınız gözüküyor. Buradan da referans bağlantınızı kopyalayabilir ve rahatlıkla arkadaşlarınıza gönderebilirsiniz. Sonrasında buradan şehir kısmına bastığınız zaman da yine aynı şekilde burada mesela tarlalar kısmı var dostlarım. Buradan da aynı şekilde kazanç elde edebiliyorsunuz. Buraya karakterlerinizi gönderiyorsunuz ve 24 saat burada çalışıyorlar ve 24 saatlik çalışma sonucunda da dediğim gibi burada kazanç elde etmiş olacaksınız. Yani bu tarlalar kısmından da dediğim gibi kazanç elde edebiliyorsunuz. Ondan sonrasında fırın kısmı var dostlarım. Fırın kısmında da yani burada görmüş olduğunuz gibi karakterleri işten çıkartabiliyorsunuz. Yani satabiliyorsunuz ve bu şekilde de kazanç elde edebilirsiniz. Sonrasında tekrardan geri geliyorum. Burada cüzdan kısmı var dostlarım. Yani eğer siz yatırım yapmak isterseniz de buradan şarj etmek kısmına basacaksınız. Ve görmüş olduğunuz gibi hem TL üzerinden hem de USDT üzerinden şarj edebiliyorsunuz. Yani karakterler üzerinden de dediğim gibi zaten sitenin amacı şu şekilde karakterler üzerinden kazanç elde edeceksiniz. Yani karakter almanız da gerekiyor. Şimdi buradan mesela kahraman kısmına bastınız. Ve buradan kahraman listesi dediniz. Dediğim gibi burada yani birçok karakter mevcut ve bu karakterleri alarak da dediğim gibi kazanç elde etmiş olacaksınız. Yükseklik tapınağına bastığınız zaman da yine burada aynı şekilde bütün kahramanları detaylı bir şekilde görüntüleyebiliyorsunuz. Ondan sonrasında buradan satın alma kısmına bastığınız zaman yani amaç zaten bu satın alma kısmındaki ekipmanları alarak kazanç elde etmek. Mesela görmüş olduğunuz gibi şu anda zaten indirim var dostlarım. Yani normalde her bir karakter 30 dolara satılıyor ama şu anda yeni açıldığı için şu an 6 dolardan satışa sunmuşlar ve bu 6 dolara satışa sunulan karakter sizlere 24 saatin sonunda 4.8 ASTR'lik bir kazanç sunacak. O da yani 1 dolara tekamül ediyor ve dostlar toplamda da 48 ASTR yani 12 USDT'lik bir kazanç sunacakmış ve tabii ki bu 48 ASTR toplamda bir hafta içerisinde kazanmış oluyorsunuz. Yani 12 doları bir hafta içerisinde kazanacaksınız ve 30 gün boyunca da bu paketler yani bu almış olduğunuz karakterler bu kazanç kısmında detaylı bir şekilde çalışacak ve oradan da dediğim gibi zaten bu ASTR coin'i de dönüştürebiliyorsunuz. Onları da detaylı bir şekilde göstereceğim. ASTR coin'i bu uygulama içerisinde Tether yani USDT'ye çevirebiliyorsunuz. Sonrasında USDT üzerinden hem Binance üzerinden çekim yapabilirsiniz ya da aynı şekilde USDT'yi de TL'ye yani Türk lirasına çevirebilir ve yine aynı şekilde banka kartlarınızda da çekim yapabilirsiniz.
Yani zaten Türkleri ön plana atarak dostlarım, yani Türkleri önemseyerek daha da böyle dediğim gibi iyileştirmeler yapıyorlar. Onu dile getireyim. Burada görmüş olduğunuz gibi farklı farklı yani birçok ekipmanlar mevcut. Yani bu karakterleri alarak da kazanç elde etmiş olacaksınız. Ve sonrasında dostlarım diyor ki 1000 USDT ile her şeyi elde edin diyor. Yani bütün ekipmanları satın aldığınız zaman da sizlere saatlik yani 24 saatin sonunda 42 ASTR yani 10 dolarlık bir kazanç sunacak ve toplamda da 1900 dolarlık bir kazanç sunacaklarını söylemişler dostlar. Sonrasında şehir kısmına geldiğiniz zaman da yani dediğim gibi zaten 2-3 şekilde kazanç elde edebiliyorsunuz. Bir referans bağlantısı üzerinden, ikinci para kazanma yöntemi bu tarlalar dediğim dostlarım. Yani dediğim gibi çalışmaya gönderiyorsunuz ve bu şekilde kazanç elde edebileceksiniz. Üçüncü ise yani zaten en önemlisi olan da dediğim gibi buradan farklı farklı karakterler satın alacaksınız ve bu karakterler sizlere her gün farklı şekillerde kazanç sunacak. Ondan sonrasında tekrardan şehir kısmına geldiğimiz zaman burada cüzdan kısmı var dostlarım. Yani eğer yatırım yapmak isterseniz buradan cüzdan kısmına gireceksiniz. Şarj etme kısmına bastığınız zaman da burada görmüş olduğunuz gibi zaten 10 USDT, 50 USDT, 100 USDT yani artık ne kadarlık bir yatırım yapmak istiyorsanız o tamamen size kalmış. Buradan yatırım işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Örnek veriyorum mesela 20 dolarlık bir yatırım yapacaksınız. Miktar kısmına 20 yazıyorsunuz. Şimdi şarj et kısmına bastığınız zaman da otomatikman sizleri bir sayfaya yönlendirecekler. Ve sonrasında kripto para birimini şarj et kısmı yani bu ortadaki yanıp sönen yere bastığınız zaman da Tether USDT adresleri çıkacak. Sonrasında bu adresi kopyalayıp artık hangi borsa adresinizi kullanıyorsanız Binance, Paribu, Trust Wallet, BTC Türk gibi oralardan yatırım işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Ve sonrasında anında zaten uygulama üzerinde yani oyun içerisinde gözükecek ve ondan sonrasında da hangi karakteri almak istiyorsanız buradan rahatlıkla alabileceksiniz. Ondan sonrasında tekrardan geri geliyorum. Şimdi şarj etmek kısmı bu şekilde dostlarım ve geri çekilme kısmı var. Onu da sizlere göstereyim. Zaten minimum çekim tutarı diye bir şey yok. Yani istediğiniz zaman ne kadarlık bir çekim yapmak istiyorsanız buradan dediğim gibi çekim talebinde bulunabiliyorsunuz. Örnek veriyorum mesela diyelim ki 100 dolarlık bir çekim yapacaksınız dostlarım ve bu 100 doları zaten dediğim gibi isterseniz hem Tether üzerinden çekebilirsiniz hem de Türk lirası üzerinden de aynı şekilde çekim yapma hakkına sahip oluyorsunuz. Tabii ki ama ondan öncesinde mutlaka sizlerin buraya banka bilgilerinizi girmeniz gerekiyor. Zaten bu bütün uygulamalarda olan bir şey. Buradan güvenlik kısmına gireceksiniz. Ondan sonrasında ödeme şekli kısmı var dostlarım. Buraya basmanız gerekiyor ve sonrasında USDT TRC20 ağını bağlamanız gerekiyor ve Türkiye transferi yani artık hangi banka kartını kullanıyorsanız buradan dediğim gibi banka kartınızı bağlayarak direkt hesabınıza çekim talebinde bulunabilirsiniz. Ya da USDT TRC20 ağı üzerinden de yine aynı şekilde çekim talebinde bulunabiliyorsunuz. Yani dostlar dediğim gibi zaten uygulama güvenilir gibi geliyor bana çünkü iOS ve Android'de mevcut. Yani iOS'ta olması zaten iOS bütün uygulamaları almıyor. Yani güvenilirlik açısından seçici oluyorlar. O yüzden de mesela bu uygulamanın iOS'ta olması mükemmel bir şey. O yüzden de dediğim gibi kayıt olmanızda fayda var. Dönüştürme kısmına geldiğiniz zaman 20 ASTR'lik bir kazanç elde ettiniz. Buradan 20 miktar kısmına 20 yazıyorsunuz. Ondan sonrasında Tether'a dönüştüreceğiniz için de 20 ASTR şu anda dediğim gibi 5 dolara tekamül ediyor. Ve zaten sağ üst köşede de göstermiş 1 ASTR 25 cent, 1 USDT ise 4 ASTR coin'e tekamül ediyor. Ve sonrasında dönüştürmeye başlayın kısmına bastığınız zaman da otomatikman zaten ASTR coin dolara dönüşecek ve sonrasında anında da çekim yapma hakkına sahip olacaksınız. Yani bu şekilde kazanç elde edebiliyorsunuz. Başka göstermem gereken bir şey var mı diye bakacağım. İletişim kısmına bastığınız zaman da burada zaten hem WhatsApp grupları hem de Telegram gruplarını detaylı bir şekilde görüntüleyebiliyorsunuz. Sırt çantası kısmına bastığınız zaman da yani burada savaş sonucunda kazanmış olduğunuz ekipmanları, yani elmas, yüzük, ona benzer şeyleri burada detaylı bir şekilde görüntüleyebilirsiniz. Ondan sonrasında yatırım yapma işlemini zaten sizlere göstermiştim. Davet kısmına yine buradan bastığınız zaman da otomatikman referans bağlantınız gözüküyor. Sonrasında e-posta kısmına bastığınız zaman da yani herhangi bir bildirim gelirse, yani siteyle ilgili, oyunla ilgili herhangi bir güncelleme yapıldığı zaman da bu e-posta kısmından takip edebileceksiniz. Tebliğ kısmına bastığınız zaman da burada yine aynı şekilde eğer herhangi bir açıklama yaparlarsa buradan da takip edebilirsiniz. Toplum kısmına bastığınız zaman da yani oyunun kullanmış olduğu sosyal medya platformlarını burada detaylı bir şekilde görüntüleyebiliyorsunuz. Instagram, Twitter, Facebook, Telegram gibi burada zaten dediğim gibi bütün sosyal medya platformlarını neredeyse kullanabiliyorlar. Ondan sonrasında arena kısmına geldiğiniz zaman da dostlar, şimdi bunu söylemeyi unuttum. Şimdi arena üzerinden de kazanç elde edebiliyorsunuz. Yani burada da mesela maçı başlat diyeceksiniz ve maç zaten akşam 7 ve 9 saatleri arasında oluyor. Eğer dediğim gibi karakterlerinizi geliştirerek buradaki maçlara katılacaksanız ondan sonrasında da dediğim gibi bu şekilde de kazanç elde edebiliyorsunuz. Onu dile getireyim. Ve çok oyunculu arena diyor dostlarım. Mesela odaya girin kısmına bastım. Buradan aynı şekilde mesela katılımcı sayısı diyor. Yani diyelim ki miktar kısmına herhangi bir miktar yazıyorsunuz. Tabii ki ASTR coin üzerinden, yani eğer kazanırsanız maçı para kazanıyorsunuz ama kaybederseniz de tabii ki aynı şekilde elenebiliyorsunuz. Ve yine aynı şekilde arkadaşlarınızla beraber de oynayabilirsiniz. Onu dile getireyim. Sonrasında tekrardan geri geliyorum. Sıralama kısmına geldiğiniz zaman da yani burada birinci ve yani birden 10'a kadar zaten oyunda en başarılı kişiler gözüküyor. Onları da burada detaylı bir şekilde görüntüleyebiliyorsunuz. Sonrasında dilek havuzu kısmına bastığınız zaman da burada sizlere çark çevirme hakkı sunuyorlar dostlarım. Bu çark çevirme işleminden de kazanç elde edebiliyorsunuz. Ondan sonrasında başka göstermem gereken bir şey var mı diye bakacağım.
Pantheon diyor dostlarım. Pantheon kısmına tıkladığınız zaman da yani eğer karakterlerinizi güçlendirmek isterseniz buradan yine aynı şekilde yapabiliyorsunuz. Ondan sonrasında fırın kısmını sizlere göstermiştim sanırım. İsterseniz tekrardan göstereyim. Burada dediğim gibi yani karakterlerinizi satmak isterseniz buradan rahatlıkla satabiliyorsunuz. Yükseklik tapınağı kısmına bastığınız zaman da yine aynı şekilde eğer karakterlerinizin yıldızlarını yükseltmek isterseniz buradan yapabileceksiniz. Yani çok güzel bir uygulama dostlarım. Dediğim gibi zaten hem oyun oynayacaksınız hem de kazanç elde edeceksiniz. Ve zaten ben biraz öncesinde oynadım, gayet de sarıyor yani. Diğer uygulamalar gibi değil. Yani online zaten. O yüzden de dediğim gibi oynayarak kazanç elde edebileceğinizi tekrardan söyleyeyim. Başka göstermem gereken bir şey var mı diye bakıyorum. Dediğim gibi dostlar yani almış olduğunuz ekipmanları, karakterleri buradan satın alma kısmından alacaksınız. Ve kazançlar kısmından otomatikman zaten bakiye kısmına aktarılacak. Burada görmüş olduğunuz cüzdan kısmınıza. Şu anda görmüş olduğunuz gibi benim toplam varlıklar kısmında 0 yazıyor ama ben de ilerleyen zamanlarda yatırım yapmayı düşünüyorum. Bu şekilde kazanç elde edebileceksiniz. Ondan sonrasında satın alma kısmına tekrardan geldiğimiz zaman kahramanların zaten sizlere ne kadar kazandıracağını aşağıda detaylı bir şekilde görüntüleyebiliyorsunuz. Mesela bu kahraman sizlere 24 saatin sonunda 6 ASTR yani 1,5 dolarlık bir kazanç sunuyormuş. Ve şu anki tutarı da 6 dolar dostlarım. Onu tekrardan dile getirmek istiyorum. Normalde orijinal fiyatı 30 dolardı. Yeni açıldığı için 6 dolara indirmişler. Ve bu 6 doları siz zaten 4 gün içerisinde çıkartacaksınız ve eğer diyelim ki bu karakteri alırsanız sizlere toplamda 900 ASTR'lik bir kazanç sunacaklar. Yani kazançları da aşırı derecede fazla. O yüzden de dediğim gibi kayıt olmanızda fayda var. Yani uzun vadeli ben gideceğine inanıyorum dostlarım. Tabii ki bu bir yatırım tavsiyesi değil. Ama dediğim gibi diğer uygulamalara baktığımız zaman da biraz daha iyi olduğunu gösteriyor. Dostlarım bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Bu arada kesinlikle yatırım tavsiyesi vermiyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Ama yatırım yapmak isteyenler de olursa kendilerini riske atmadan ufak miktarda yatırım işlemlerini gerçekleştirebilirler. Sizleri çok seviyorum dostlarım. Kendinize iyi bakın. Bay bay.